Alo, günaydın. Uyandın mı? Tamam, uyan bak, geri uyuma. Tamam bak, paragrafımı çözüp geri arayacağım ama uyuma. Görünmüyorum. Süper. Arkadaşlar şimdi saat 8'e geliyor. Odaklanmıyorum. Neyse 7.30'da uyandım. Bugün geç uyandım. Çünkü gece uyuyamadım. Başım ağrıyordu. 7.30'da ancak kalktım. Normalde işte işim olduğu zamanlar daha erken kalkmaya çalışıyorum. 6, 5.30 gibi. 5'te kalktım hiç olmadı ama 5.30'da falan kalktım oldu. İşte 6.30 vesaire o civarlarda kalkıyorum normalde. Bugün de işte 7.30'da kalktım geç uyuduğum için. Az önce de Ekin'i aradım. Ekin en yakın arkadaşım ve bizim koçlarımız aynı. Koçluk sistemiyle çalışıyorum. O yüzden <laughs> Ekin uyanamıyor normalde. Onu uyandırma görevi edindim şimdi. Her sabah onu da arıyorum. Çünkü uyanıp geri uyuyor. Neyse şimdi paragraf çözeceğiz. Paragraftan sonra dün çözmem gereken problemlerim vardı. Onlar çok geçe kaldı. Dün de geç uyandım karnım ağrıyor diye. Problem, sonra geometri, bunlar günlük klasiklerim. Sonra da programımı göstereceğim zaten. Şimdi paragrafım bitti. 5 yanlışım çıktı. 30 soru çözüyorum paragraftan bu arada günlük. 27 dakika sürdü. Bu ilk başta aslında o kadar yavaştım ki yani ara verince Haziran 17'sine kadar ders çalışmadım. 15'inde mi 16'sında mı ne bitirdim ders çalışmayı ve o günden beri hani paragraf çözmüyordum. Ayın 8'inde başladım orada, Ağustos'un 8'i. Ağustos'un 8'ine kadar hiç paragraf çözmedim ve 12. sınıfta o kadar yoğundum ki tabii bir işe yaramadı ama şimdi 3, 4, 5'ten geometri çözüyorum. Geometri her gün 10 soru çözüyorum bu arada. Bu ilk başta 5'ti. Sonra 7 oldu. Sonra full 10'da sabitlendi. İşte ilk konu açılar ya, işte doğru açı, üçgen açı vesaire. O ilk kısım bitti zaten. Şu an özel üçgenlerin sonundayım. Özel üçgenler yapabildiğimin en iyisi <laughs> zaten. Üçgenler şeyde direkt geometride. Ve şu an çalışmıyorum. Hani video olarak izlemiyorum. Çünkü açıları zaten biliyordum. Yani 12'de öğrendim. Wow, usta da değilim tabii ki de ama 3, 4, 5'ten çözebildim. Normalde topraktan başlayacaktım ama toprak çözemedim.
Daha zor. Yani toprağın matematiği bayağı zor aslında ya. TYT'si belki o kadar değildir ama AYT ve geometrisi bence zor. Şu an TYT matematik çalışırken şeydeyim. Problemlerdeyim. Dün işçi problemlerini izledim en son ama testlerini çözemedim çünkü dün çok geçe kaldı ve odaklanamadım. O yüzden onun şeyleri bugüne kaldı. Bu problem izlerken problem testi de çözmüş oluyorum. Ayrıca matematik kaynağımdan Bilgi Sarmal kullanıyorum. O yüzden günlük 10 problemimi koymuyoruz. Zaten çözmüş oluyorum. Daha fazlasını çözmüş oluyorum. O yüzden fazla abartmayalım diye koymuyoruz. Allah'ım ulaşamadım. Bilgisayarımı açıyorum. Şimdi programıma bakacağız. Ama önce zaten dünkü problemlerimi çözeceğim. Neden odaklanmıyor? Heh. Bilgi Sarmal'dan işi problemleri vardı dünden kalan. Bunu çözeceğim. Kaç test bilmiyorum. 4 test. Kısaymış. Şimdi bunları çözeceğiz. Aşırı açım. Annemin kahvaltı hazırlamasını ümit ediyorum. Öncelikle şöyle odaklarsam. Ben şimdi haftalık programı bunu koçum kendi hazırlıyor. Yani beraber hazırlıyoruz. O böyle bilgisayar üzerinden ayarlıyor. Şimdi odaklasa bir de keşke. Arkadaşlar normalde şu renk oluyor tüm program haftanın başında. Sonra bunları yaptıkça yeşile boyuyorum. Yapmadıklarımı kırmızı. Bunu bak kırmızıya boyamamışım ama bunu bugüne koyacağım şimdi. Çünkü dün yapmadım. Bugün devam edeceğim ona. Ve bugün programda işte paragraf çözdüm, geometri çözdüm. Fizik, madde ve özellikleri testi çözeceğiz. Türevden 3 video. Grafik problemleri izleyeceğiz. Grafik problem soruları ve AYT tarihten. Ya TYT AYT 1 izliyorum aslında. AYT tarih diyorum direkt. Osmanlı'nın ilk iki videosunu izleyeceğim. Böyle. Yarın da ikinci denememi çözeceğim. Bu şekilde. Bakın geçen haftanın programı duruyor mu? Ha, duruyor. Mesela bu şekilde ya komple yeşil oluyor böyle. Şurası, şunlar çıkacaktı, o yüzden bunlar beyaz böyle. Bunlar da cumartesi koçumla beraber dışarıdaydık ve o yüzden <laughs> bunlar da bugün yaptığım için burada kırmızılar. Böyle yapıyorum genellikle.
Şimdi programda gösterdiklerimden tarih yapacağım. Çünkü üst üste matematik biraz başımı ağrıttı. Kahvaltı yaptım bu arada, mola verdim. 2 saat 40 dakika oldu şu ana kadar paragraf, problem ve geometri. Saat şu an 12'ye geliyor. Şimdi biraz tarih çalışalım. Sonra gerisi full sayısal çünkü bugünün de araya bir sözel katmış olayım. Biraz kahve yaptım. Kendime de yediremem. Ondan sonra tarihten de 2 video izleyecekmişim zaten. Şöyle göstereyim. Bir saniye durun. YouTube'dan da açayım aslında. İzlediğim şeyi de göstereceğim şimdi. Aslında benim hocamdan izliyorum zaten, biliyorsunuzdur ve direkt TYT, AYT tarih ayrı ayrı izlemiyorum. Çünkü hani hızlı ilerlerim falan diye TYT tarih yeniden çekiliyordu. Ve komple 4 yıl zaten bir ya hani. O yüzden AYT tarih izlememde hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü konular aynı. Direkt aynı şeyleri anlatıyor. Bende de şey var, hatta şöyle göstereyim. Benim hocamın video ders defteri var. Bu galiba 2020 ya da 21'e ait. 20 olabilir ama. Buradan da bu oynatma listesi 109 video var. Şu an kaçıncı videodayım bilmiyorum. Bakacağız. Nerede ya? Orta Çağ, Osmanlı Medeni. 34. videodayım. Toplam 109 video var. Şimdi buradan da böyle not alarak falan çalışıyorum bu şekilde. Böyle üzerine not alıyorum. Böyle. Şimdi iki video izleyeceğim. İlk video 45 dakika, ikinci video 57 dakika. Şimdi tarih videolarımı bitirdim. İki videoyu 3 saat 39 dakika çalıştım. Saat 1.30. Ne çalıştım? Paragraf, geometri, problem, işçi problemleri çözdüm. 4 testi. Bir de Osmanlı'dan 2 video izledim. Şimdi zaten hepsini gördünüz. Şimdi geriye <laughs> bayağı bir şey kalmış yine. Bunun sesi neden açık. Geriye madde ve özellikleri testi kaldı. Şimdi onu Çözeceğim. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Fizik yeni çalışmaya başladım. Pazar günü mü ne başladım. Şimdi madde ve özelliklerindeyim. Şimdi şöyle göstereyim. Bu Çap'ın kitabı var. Böyle ilk konular. Burada hepsi var. Bu şekilde konu anlatımı ve test olarak ilerliyor. Ama bu testler çözülüyor. Ablam çözmüş. Ablamdan kalma. Bu konu anlatım kısımları için bunu kullanıyorum. Böyle üzerine şöyle görüyorsunuz not falan alıyorum. Ve testleri de 3, 4, 5'ten çözüyorum. Bu 2020 basım. Biraz eski ama yapacak bir şey yok. Böyle dün buraları çözdüm zaten. Şimdi bu madde ve özelliklerin bitti. Oradan çözeceğim. Şimdi bu hafta bayağı her gün fizik çalışıyorum aslında. Sonra bakın cuma harekete geçiyor. Perşembe deneme günü yaptım çünkü. Böyle full devam ediyorum fizikten. Video olarak da kendime çevireyim bir saniye. Bunu tabii sadece bu konu anlatımından çalışarak ilerlemiyorum. Çünkü bilmiyorum fizik, yani lisede hiç görmedim 9 ve 10. sınıfta. Sonra eşit ağırlık olduğum için 11-12'de yoktu zaten. 9 ve 10'dayken de ilk başta 9'da hocamız falan yoktu. Yani Anadolu Lisesi'nde okuyordum ama böyle bir sıkıntımız vardı. Nitelikli değildi çünkü. <laughs> Ondan sonra sonraki fizik hocamızdan falan hani çok anlamadım diyeyim. Yani o da çok varla yok arasındaydı aslında 10. <laughs> sınıfta. Ama bayağı fizik eksiğim vardı. 12'deyken de dershane işte fizik derslerini yani eşit ağırlıklara genelde böyle sayısal dersler verilmiyordu. Ben biyolojiyle kimyaya girdim ama fizik dersi almadım. Sonra kendim de çalışmadım. O yüzden hiç fizik bilmeyerek bu hafta başladım. Yani pazar günü başladım aslında. Neyse şu anlık güzel gidiyor. İlk konu biraz daha sözel zaten. 9, 10, 11, 11 test maşallah gerçekten. Şimdi bu 11 testi çözeceğim. Türev peşine TYT, tablo grafik problemleri, veri grafiği falan çözeceğim. Aa, bir de soruları da var. Onları da çözeceğim. Sonra gün bitecek inşallah. Yani ne kadar sürer bilmiyorum.
Arkadaşlar kaç saat oldu bakayım. Açıl. 5 saat 38 dakika olmuş ders çalışalı. Yani aslında sabah gayet iyiydi. Öğlen falan biterdi ama fizik çok uzundu. <laughs> 11 test fizik çözdüm ve beynim yandı ve bunu biraz böyle böyle çözdüm. Uzun sürdü. Ara verdim bir kere. Hatta fizik çözerken aynen bir kere ara verdim. Ablamla meslek okul onunla ilgili video falan baktık, izledik. Şimdi dördüncü video 1 saat 5 dakika. Şu maili kapatayım bir saniye. 1 saat 5 dakika, 52 dakika ve 45 dakikalık komple 3 video izleyeceğim. Ben not da alıyorum. Bunun kitabı da yok. Bunun normalde Mert Hoca'nın da video ders defteri var ama ben almadım onu da. Böyle notları bu şekilde alıyorum. Türevin tanımı vesaire. Evet, çok kötü. Arkadaşlar şu an türeve bir ara verdik. Krem sürüyorum yani moladaydım da bu sabah sürmemişim. Ne bu? Fito. Bunu sürüyorum her gün arkadaşlar çünkü dirseklerim yandı. Şimdi bunun nasıl olduğunu anlatacağım size krem sürerken. Bizim sürekli gittiğimiz bir tane kafe var, tamam mı? Bizim oturduğumuz yerde ve sürekli işte arkadaşımın ablası, kuzenleri falan orada çalışıyor diye biz de sürekli o kafede oturuyoruz. Neyse bugün orada oturuyoruz. Ama böyle havalar ısınmaya başlamış. Ama akşam oturacağımız için ben de üstüme böyle siyah, ince, sadece yani çok ince ama yün galiba onun kumaşı. Yünden böyle bir şey var, tamam mı? Kolları uzun, burası falan açık ama yani. Akşam serinliğinde giymek için. Ondan sonra neyse ben onu giydim. Sonra biz saatlerce kafede oturduğumuz için otururken dirseklerimi böyle masaya koymuştum, tamam mı? Sonra masada tahtada mı? Çekerken böyle sürttüm. Şu an bile çok kötü. Sürttüm. Sonra böyle eve geldim. O an hiçbir şey olmadı. Sonra eve geldim. Sonra üstümü değiştirdim. Birden böyle dirseklerim acıyor. Sonra bir gün, iki gün ara yanıyor yani. Ne alaka, dirseği niye yanar? Sonra annemin yanına gittim tabii ki. Ondan sonra dedim ki anne <laughs> bir şeyler oldu dirseğime falan. Ondan sonra annem de baktı, dedi ki yakmışsın dedi. Ondan sonra meğersem o yüzden olmuş. Sonra aylarca düzelmedi. Arkadaşlar çok yoruldum. Türev bitmiyor. Gerçekten o kadar uzun oldu ki ve bugün 3 video olmasına rağmen zorlandım. Yarın da 4 video. Neyse ki yarın sadece deneme ve deneme analizi ve türevim var diye düşünüyorum. İnşallah öyledir.